Hepinize merhabalar Metal. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar İnternet Kafe Simülatör.
Meta Oyun Gezegeni YouTube kanalı ile birlikteyiz ve aynı zamanda halamın oğludur ve sizlerden isteğim abone olmanız, bildirimleri açmanız, yorumlara kodu Ayhan'dan geldik yazmanız. Mobile Legends yeni karakterimiz ve artık oyunda ve eklendi. Sizlerden tek isteğim bu yeni item dizilimini kullanmanız. Büyücüyü kullanacak olursan desteğin veya tankın olmalı. Eğer yoksa sorun değil. Late Büyücü adlı item dizilimini kullan ve üstelik nişancını korumak istersen destek adlı item dizilimini kullan. Hemen şimdi gameplay şu anda. Baylar ve bayanlar, sevgili dostlar ve özellikle kanalımızın çok kıymetli aboneleri ve bir de o yeni gelen güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz be dostlar, iyi ki geldiniz, moralimizi yükselttiniz ve sizlerle bugün YouTube'da en güzel Yve videosuyla karşınızdayız. Bu Yve videosu baktım araştırdım, hiç kimse bizim kadar güzel bir şekilde oynayamamış be kardeşlerim ve üstelik şu anda sizlerin gözü önünde Bursa beşincisiyiz arkadaşlar. Çok güzel ya, çok güzel. Bakalım inşallah birinciliğe doğru gideceğiz. Çok iyi abi. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir karakter, hemen anlamış olduğunuz zaten uzaktan vuran büyücü ve aynı zamanda biraz da destek ve menzili gerçekten devasa. Devam edelim. Gördüğünüz gibi tek yiyor abi adamlar. Yani insana rahat huzur yok. Bu karakteri aldın, alman lazım. Yani ben almalı mıyım bu karakteri, hemen YouTube'dan araştırayım diye bir şey yok abim. Ama izleyebilirsin. Bizim videoyu izleyebilirsin yani. Başkalarınınkini izlemene gerek yok. Çünkü biz sizler için en kral, biz sizler için en iyi ve tamamen dürüst ve oldukça da güvenilir videolar sadece Koda Ayhan YouTube kanalında. O zaman daha ne duruyorsun? Bu videoya like at ve video sonuna kadar izle. İleri sarmadan, ileri atlamadan ve özellikle video sonuna kadar izledin ya. Yapman gereken o güzel videoya yorumlarını yapıştırman be kardeşim. Ben de geliyorum sana hemen kalbi yapıştırıyorum. Evet. Hepinizi öpüyorum. Sevgilerle kalın.
Çok güzel bir şekilde burada her yerde abi. Çok güzel bir şekilde görüyorsunuz. Yargı dağıtıyoruz yargıcı baba. Yargıcıyla dun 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 yargıcıyla du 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 yargıcıyla. Oğlum barışçı yerine yargıcıyla. Çok iyi oldu lan. Harbi böyle bir P U B G kanalı açacağım var ya, yargıcıyla yargıcıyla. Oğlum bak çalmayın ha, bunu çalan olursa harbi olmaz yani. Çalmayın lütfen. Bak güzel bir fikir bulmuşum yargıcıyla. Yani çok güzel bir şekilde abi bak şurası aklım almıyor. Bak adamı izliyoruz, görüyorsunuz. Adam ölümüne resmen ya. Canını susamış. Kaplumbağa mı ben mi dedi. Sonunda kaplumbağayı kesti. Adam da rahatladı, biz de rahatladık. Abi şu Parsa çok zor anlar yaşattı bize. Her yerde çıkıyor ve biz de onun karşısına çıktık. Yani birbirimizin düşmanı gibi bir şey olduk. Ee, nasıl olsa karşıdaki büyücü o. Bizim burada büyücü iki tane. Nana da büyücü. Unutmayın. Abi çok zorladı bu ya. <laughs> Çoğu ultim bu Parsa için boşa gitti ama orada olduğunu bildiğim halde geldim ve hemen yakaladım, kıstırdım ve biraz kule altına girmeme rağmen o kili çıkarabildim. Özetle de zaten en önemli yerleri gördük. Gördüğünüz bazı arkadaşlarımız buraya kadar izleyemeyecek muhtemelen, özet attık çünkü işi gücü olanlar vardır illa, sonra da unutanlar illa çıkar. Unutmayın abi, video sonuna kadar izleyin, o kadar emek veriyoruz. Hacı ben bu video için var ya E, dört buçuk, evet toplam dört buçuk saat emek veya beş olacak, muhtemelen olacak. Şu an kayıt ediyorum, yarım saatte kayıt, evet beş oldu. Kapak abi inanmıyorsunuz, ben de biliyorum, ben de inanmıyordum eskiden, harbi inanmıyordum. YouTube'a başladığım zamanlar diyordum YouTuber'lar nasıl beş saat video için bir emek verir ya, aklım almıyor diyordum ama yani kapak fotoğrafı yok, seslendirme, montaj, edit derken gerçekten de iyi bir video emek, yani sizin gibi krallara layık bir video yapmak kolay değil yani. Üstelik bir de Yve karakteri ya yeni geldi ya. Yani saygılıyız, böyle saygılıyız yani, yeni karakteri bile saygımız var. Evet öldük. Sonunda abi dediler ki sen kimsin oğlum? Sen hayırdır Kodadayhan? Gel lan buraya. <laughs> Abi intikam alıyorum ama hepsiyle ya. Hacı yoruldum ya. İlk baş coştuk moştuk ama. <laughs> Biraz izleyelim ne oluyor. Oğlum Layla bot. Abi bak bana gelen takımı açıklayayım ben size, tamam mı? Bana gelen takım hiç bilmiyor. Sadece takımı ben taşıyorum. Sonra adamlar kastı da Allah'tan benim yükümü biraz hafifletti ama ona rağmen kaybettik. Ve üstelik Layla A F K. Evet yanlış duymadınız. Bizdeki Layla A F K ya. Ama az önce kill aldı, evet. A F K olan biri aldı. Abi A F K'ları hiç sevmiyorum. Neden biliyor musun? Küçücük bir şuna mesela, şuna bile ulti atar lan o. Aha attı. <laughs> Oğlum hep atıyor bunlar. Abi. Oğlum botlar çok iyi ya.
Bu aralar grip oldum galiba ya. Abi bot öldün sen. Bot yani. Sen şimdi nanayı yemedin mi? Bana geliyorlar. Abi şuraya çok hoşuma gitti var ya. İlk defa şöyle bir büyük bir alan içerisinde kaç tane düşmanı görebildim. Arkadaşlar şuradaki benim tahminim, bilmiyorum sizin için görüş nedir bilmiyorum ama bence bu karakteri en çok zorlayacak olan tek karakter ama sadece ulti açısından yani. Bu karakteri zorlayacak karakter Sun abi. Sun yani. Sun çünkü üç tane biliyorsunuz kişiye dönüşüyor. Yani kopyaları çıkıyor ve hangisi gerçek anlamıyorum. Vur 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 anam vur buna. Anlamıyorum abi ya. Bak Parsa'ya bak, çok akıllı ya. Ama abi tam o dondurma attı ya, dondu ya. Tam donması bozulduğu an bir baktım bana ulti sallıyor. Ben de onu öldürdüm. Yani mecbur ama beni öldürenler de vardı. Kurtardı bizimkiler. Arkamı kolladılar. Eyvallah, sağ olasınız. Şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Şu an hiçbir abonemle oynamadım muhtemelen. Evet, şu an burası sade solo girdim. Tek başıma girdim. Yoksa abonem olsaydı gerçekten iyi bir iş çıkarırdı kendisi. Gelirdi korurdu beni, kollardı yani. Tabii ki sizlerle de oyun oynuyoruz. Sizlerle de video çekiyoruz. Abi burada çok iyi combo yaptım ya. Adam üstüme saldırdı. Ben direkt alev atışı. Yalnız abi ben bu karakteri oynarken büyücü itemini kullan, yani büyücü amblemini kullanmanız lazım. Şu an zaten ben de büyücü itemini kullanıyorum. İtem dizilimini zaten başta gösterdim sizlere item dizilimini. Ve üstelik güzel kardeşim buna çıkman gereken büyü alev atışı. Başka bir şey olmaz. on sekiz öldürme, beş kere ölme ve on bir kere de asist be dostlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
This ain't over.